Servisim geldi. Evet arkadaşlar, okuldan çıktık. Şimdi dişçiye doğru gidiyoruz. Annem de burada.
Ben buradayım. Ben de önden çekiyor sanıyorum.
Evet.
<laughs> Arka kamera açıkmış.
Okuldan çıkacağız şimdi. Aynen.
Ay, izinimizi aldık. Raporumuzu da alıp tekrar getirip teslim edersin. <laughs>
Evet, indik değil mi Umut? Çekeyim mi seni? Bana bak.
Baba.
Bana bak, bir gülümse buraya.
Ay bana bak bak.
Gel hadi, tamam çektim gel. Tamam bakarsın sonra, şu an video çekiyoruz arkadaşlara.
Gel.
Hadi gidelim, benim saatim geldi.
Düşersin, düşersin, koşma. Bak kediler var.
Burada herkes hızlı davranır, düşersin ya.
Hadi bakalım. Basın bakalım ikiye.
İkiye bas.
Basın Umut'cum ikiye. Döner misin bana? Bak arkadaşlar sana bakıyor.
Şimdi yapacağım.
Evet arkadaşlar, biz e, Akdeniz Üniversitesi Tıp Fakültesi hastanemize geldik.
Bana da.
Diş tellerimiz sökülüyor ve izin aldık. Bu arada Burak Bey'den. Pelin konuşamadığı için ben konuşuyorum. <laughs> Anneciğim dur kenarda. Umut bir kenarda dur.
Oldu mu? Dön biraz daha bana. Burak abi nasıl yapıştırdıysa taş gibi. Biraz daha dön bana.
Sert şeylerle beslenirsen kırılır, o zaman dişin düzelmez.
Bu tarafa da.
Ben engel
Biz sökemeyip rezil olmak var. <laughs>
Akşamki çektiğimiz videoyu izliyor hocam Pelin bu arada. Ah.
Şu tarafa da. Dön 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 dön.
Umut buraya gel anneciğim.
Aç biraz.
Umut buraya gel. Bu arada Umut da durmuyor. Gel anneciğim buraya.
Bir saniye. Acıdı mı?
Evet.
O kadarlık olur annem, dayan biraz.
Bir saniye aç ağzını.
Evet, o da bitti. Açabilirsin.
Ay çok kötü acılıyor. Sanki dişimi çekiyorlarmış gibi.
Bakalım. Ay çok güzel. Canlı canlı söyleyebilirsin. Acı çektin mi çekmedin mi?
Çektim.
Anne
<laughs> Çok
Dişimi
bak.
hafif.
çekiyorlarmış gibi hissettim.
Anne bak bak.
Ama herkese göre farklı anneciğim.
Telefon seninmiş.
Her bünyenin şeyi farklıdır, acısı. Parça mı kalmış?
Evet.
Hocana ver.
Anne telefonu nerede?
Burada. Bende.
Evet.
Bende.
Ağzını biraz fazla açman lazım. Aç bakalım. Aç ağzını. Bu kadar mı?
Açabildiğin kadar aç Pelin. Daha güzel olur.
Aç bakalım. Dön bana. Dön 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 dön.
Alırsın.
Tamam. Aç bakalım.
Yani sebebi ne biliyor musun bunun kullanılmasının? Normal yüz maskesinde, normal yüz maskesinde maxilla'ya anterior rotasyon yaptırır. Eğer ki zaten yüz yüksekliği fazlaysa, open bite eğilimi olan bir kişiyse bunu yaptırırsa hemen sonucun daha da şiddetlenir.
Evet.
O yüzden modifiye çıkartıyor. Bu da sadece alından doğru şey anterior bu da sadece şey maxilla'ya posterior rotasyon. Maxillayı şöyle büyütüyor.
Aç abi şimdi bana dön. Dön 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 dön.
Şöyle. Ne? Ne söylemişsin? Posterior rotasyon da var. Mandibulayı şöyle Anladın mı?
Anladım. Arka rotasyon.
Aynen. Posterior'da şöyle oluyor. Open bite oluyor.
Sökümlerini Halil Bey yaptı. Ölçülerini, bitim ölçülerini aldı diye söyleyebilirsiniz.
Söküm ölçülerini Halil Bey.
Sök, sökümünü yaptı, telleri söktü, temizlendi, ölçülerini alındı. Şimdi de plak yapacak diye. Aç bakalım.
Tamam hocam. Evet.
Şöyle.
Onları da gösterelim hocam. Şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ay yan tutmuşum hocam. Şöyle tutayım. Bunlar Pelin'e ait. Neydi hocam? Ölçüler mi?
Ölçüler.
Ölçüler.
Ölçülerini aldık.
Fotoğrafını da çekeyim. Tamam hocam.
Siz fotoğraf mı çektirecektiniz veya röntgen mi çektirecektiniz?
Röntgen. Röntgene.
Gidebilirsiniz.
Pelin röntgene gidiyoruz aşkım.
Plakları da alayım ben.
Umut da bu arada ablasıyla. <laughs> Adını hala Umut.
Bak nerede?
Evet. İsmi Umut.
Neydi adı soyadı?
Pelin. Evet, röntgene gideceğiz ama Pelin ağzını durulamak istedi canlarım. Rahat etmedi. Şöyle lavaboya gidelim bir.
Yapışkanlı ya orada.
Evet, lavaboya geldik.
Buraya gösterme.
<laughs> Evet, Pelin ağzını <laughs> durulamaya geldi.
Gösterme.
<laughs> Rahat etmedi çünkü. Kalıp mide bulandırıyor tabii. Biraz.
Dişlerimi fırçalasam olur mu?
Fırçalama bence. Hemen git dedi ya, şimdi şeyimiz açıldı ya. Bilgisayarı açmışlar ya, girişini yapılmış. Röntgene gideceğiz arkadaşlar.
Kalıntı var ya dişlerimde.
Hı hı. Olsun, bir şey olmaz. Röntgene gideceksin ya.
Çok güzel olmuş ama.
Bakayım. Harikasın ya.
Hayır, böyle ders çalışma alanı.
Şöyle bakıyorsun bak. Bana doğru bak. Şimdi gülmeni isteyelim. Dişlerini görelim.
Geliyor.
Şimdi şöyle kafeslerinizi şöyle yukarı doğru bakın. Çok önemli. Kaşınızı şöyle şöyle. Kaşın öne doğru eğilin. Bu da taşlarım. Şimdi iyice şöyle yukarı doğru.
Senin burada odan çıkışı oluyor, okuldan çıkma almazsın.
Evet arkadaşlar, şimdi röntgene gidiyoruz.
Muhammed Uğurlu. Siz de bekliyorsunuz. Cuha Gülbural. Tamam. Mehmet Yıldız. Şimdi kalan hastalarımız bekliyor. Diğer gelen hastalarımız röntgen çektirmediyseniz önceliğiniz röntgen. Röntgenimiz daha yirmi dakika daha devam edecek. Röntgenlerinizi çektirip bir de geliyorsunuz. İsimlerini saydıklarım. Alınma ihtimaliniz yirmi dakika içerisinde alıp alamayacağınız belli değil ama yine de bekleyin. Alınmazsanız da bir de gelirsiniz, tamam mı? Kalanlar da röntgen çektiren varsa da bir de, çektirmeyenler röntgenleri çektirip bir de gelsin.
Borcu olabilir. Benim var, sen yazamazdın.
Yukarı çay gönderdik.
Hadi bakalım. Evet, röntgen çekildi arkadaşlar. Anneciğim basar mısın?
İki iki ablacığım.
Tamam Umut. Tamam Umut. Evet arkadaşlar, biz yemeğe indik. Ee, öğle arasına girdi, onun için röntgende e, biraz geciktik. Geç çağırdılar çünkü. Şimdi şöyle hastanenin self servis olan ücretli yemekleri var. İstediğinizi alıp yiyebiliyorsunuz. Ondan yiyoruz. Umut da kuru kuru ekmek yiyor bu arada. Değil mi?
<laughs> Şöyle misket köfte aldık. Bir de meyhane pilavı, bir de salata aldık.
Evet arkadaşlar. Evet değil mi?
Evet, değil mi?
Ben ekmek yiyorum bak.
Evet.
Ben yemekleri sevmem.
Şöyle de kalabalık.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Kendini gösteriyor, like gösteriyor. <laughs> Konuşsana.
Yiyeyim mi?
Dinlen Pelin. Çok yoruldun bugün. Evet arkadaşlar, diş teli söküldü Pelin'in. Ve şu an ağzında şeffaf olan var.